Bayanlar, baylar, ekranların en lezzetli ve en rekabetli yarışması Yemekteyiz yeni sezonuyla başlıyor. Bugün dördüncü gün yarışmacısı Mihriban Hanım'a konuk olacağız. Ve işte karşınızda ekranların en sakin sunucusu Sinem Aker. Sinem Hanım, yeni sezona bomba gibi başlıyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Tüm seyirciler ekran başına. Yemekteyiz'in yeni sezonu birbirinden rekabetçi yarışmacılar ve yeni tatlarla başladı bile. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarışmacımız Mihriban Hanım'ın evine konuk oluyoruz. O zaman buyurun.
Merhabalar, ben Mihriban Keseci. Evime hoş geldiniz. Bugün Yemekteyiz'in birincisinin evinde süper lezzetler tadacaksınız. Menüme gelecek olursak başlangıç ezogelin çorbası. Ara sıcakta bizi peynirli ve zeyinli kiş karşılıyor. Ana yemekte hindi, sonra iç pilav ve yanında kuşkonmaz var. Salata olarak çoban salata ve tatlımız çilekli yalancı tiramisu.
Mihriban Hanım, Z kuşağındakiler gibi Amerika budalası olmuş. Bu menü Amerikanların bir günde tükettiği bir menü.
Son beş dakikanız Mihriban Hanım. Patates aldınız mı? İçecekleri de unutmayın.
Ben az önce ezogelin çorbası için birkaç malzeme doğradım. Ekstra olarak ana yemeğimdeki malzemelere giriştim.
Aferin. Tam gaz devam. Ancak tatlınız çilekli tiramisuydu. O sona kalmasın bence.
Sinem Aker'in tavsiyesi üzerine yarışmacımız tatlısını yapmaya başlıyor. Bu kirler çıkacak gibi durmuyor Mihriban Hanım. Son beş dakikanız kaldı.
Yemeklerim yetişti. Temizliğim bitmedi. Ama soframı kurmam lazım. Ve giyinmem. Ben kaçtım.
Benim çorbama bu tarhana değil ezogelin olmuş dediler. Bu da o kadar çok pişmiş ki ezogelin değil tarhana çorbası olmuş. Buyurun.
Yeni sezonun ilk sofrasına layık bir çorba olmamış bu. Bir koku geliyor ama çıkaramadım ne olduğunu. Çorbadan geldiğini düşünmüyorum. Çiçeklerden geliyor olabilir.
Siz anlaşılan benim parfümümden rahatsız oldunuz. Kim bilir açık havada çekim yapmasak ne laf ederdiniz. Çorbanın yorumunu o gün Bey'e bırakmıştım. İlk defa haklı ama kendi çorbası da ezogelin gibiydi. Kabul etsin.
Ezogelin, mercimek sırada ne var? Ne bu klasikler böyle? Hasta akrabanıza yemek yapmaya gelmediniz buraya. Neden bunu tercih ettiniz ki?
Çorbanız ciddi eleştiriler aldı. Sıra ara sıcakta.
Sinem Hanım beğendi. Önemli olan benim için bu.
Kiş güzel olmuş da hiçbiriniz sorgulamıyorsunuz neden zeytinler hazır doğranmış diye. Kendisi salamura zeytinleri alıp çekirdeklerini çıkartıp doğrayabilirdi. Hep emekten kaçıyorsunuz. Sonra neden kazanamadım diyorsunuz.
Bunu gerçekten emekten kaçmak için tarhana çorbası yapan siz mi söylüyorsunuz?
Ben size katılıyorum. Bir emek tartışmasıdır gitti. Ayrıca kiş güzel olmuş ama kahvaltılık poğaça gibi bir havası var.
Bence yemeklere odaklanmak en iyisi. Bel altı vuruluyor, hiç hoş olmuyor.
Çok titiz ve özverili olduğunuzu söylediniz ama kişte malzemeden kaçmışsınız. Ben bu titizliğinizi mutfağınızda da görmek istiyorum. İzninizle mutfağınıza girmek istiyorum.
Yarışmacının mutfağı illaki kirlenmiş ve dağılmıştır.
Pekala, buyurun.
Ben açık açık konuşayım. Mutfağa girme olayına çok sıcak bakmıyorum. Ama karışmıyorum.
Bu ne kirpas Mihriban Hanım? Bize buradan mı yemek yediriyorsunuz gerçekten? Mutfak çok kirliydi. Salata üzeri açık pis yerin üstündeydi. Nereden yediğinizi bilin istedim.
Mihriban Hanım, hayatınızda hiç hindi pişirdiniz mi? Bu hindi marine edildi mi? Suyun altında iki tur yıkayıp fırına mı attınız çiğ çiğ? Hindi değil kırmızı et yapsanız o da çiğ kalacaktı. Tavuk yapsanız zehirlenirdik herhalde.
Anlaşılan siz bu eti marine etmemişsiniz, canlıyken duş aldırmışsınız. Öyle bir duş almış ki üstünde ne biberiye otunun tadı ne baharat kalmış.
Mihriban Hanım misafirperverdi. Sadece tatlısını beğendim. Sofrasına ve misafirperverliğine de yarım puan veriyorum.
Sofrasına, ara sıcağına ve tatlısına puanımı veriyorum.
Mihriban Hanım'ın ara sıcağı ve tatlısı güzeldi.
Ben bugün Mihriban Hanım'ın çorbasını, ara sıcağını ve tatlısını beğendim.
Masadaki gereksiz gerginlikler beni çok üzdü. Mihriban Hanım'ın çorbası, ara sıcağı, salatası ve tatlısı güzeldi. Ana yemek olmamıştı. Şimdi puanımı veriyorum.
Mihriban Hanım rakiplerinden on iki puan almayı başarıyor.